Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz kızım?
Smile.
Bu ne ya? Scary Teacher.
Scary Teacher Mike.
Bakalım, bakalım Missus T bugün neler yapacak göreceğiz. Wow. Bu ne ya? Gözlük taktı. Oo, kimyager oldu. Baksana kimyasal bir şeylerle uğraşıyor. Bak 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 bir şeyler yapıyor.
Neden böyle değişik şeyler yapıyor?
Çünkü gözlerini korumak için. Bak patladı, gördün mü? <laughs>
Ya.
Şimdi o gözlüğü attı.
Neden?
O gözlük bilmiyorum, belki o gözlüğü bulmamız lazım.
Ha.
Hadi gidelim. Aç kapıyı.
Evet, ikinci bölüm ya, bu ikinci bölüm bunu istemiştim ya.
Hı. Hangisini?
Kapalı ya ikinci.
Ha tamam, şimdi bunu bitirince öteki açılacak. Öteki bölüm açılınca o zaman bakacağız. Bakalım bu nasıl zaten. Bunu al.
Bunu da alalım.
Bak orada arkada bir şey var. Bu neymiş? Bir dakika dur bir.
Ben, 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 ben.
Göremedim de ondan.
Ben alacağım.
Ha, al bunu. E'ye bas. Hmm, değişik bir şey.
Hop.
Burada yok değil mi başka bir şey? Hadi gidelim. Yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım. Yukarıda bir şeyler olabilir. Şuradan çıkalım.
Evet.
Hı.
Başka bölüm çok özlemiştim.
E zaten biz bu bölümü hiç oynamadık ki. Bak hiç görmedik bunu biz.
Evet.
Hı.
Ya. Evet.
Nerede bu Missus T?
Ay, evet. Mimi artist kurtarmak istiyorum ben.
E zaten biz onu kurtardık ki. Burada bir şeyler var mı? Sen onlara bak. Burada bir tane anahtar var.
Evet. Lazım olur bu balığı.
Olabilir mi?
Evet. E, açmak için.
Baksana. Bizi gördü mü acaba?
Evet. E.
Oo, yukarıdan bir şey damlıyor. Aa, burada bir şey var. Aa, burada
Neden? Neden mi siz buraya açmış?
gördün mü? Burada demek ki buraya bir şey getireceğiz. Merdiven getireceğiz buraya.
Hemen.
Merdiven getireceğiz. Burada var mı bir şeyler? Bak bakayım.
Yok. Şöyle.
Burada bir şey, mavi anahtar var.
Ay, mi?
Hadi gidelim bakalım neler var başka. Bu kapıyı aç.
Bak, bak. Pencereden atlayalım, merdiveni alalım.
Tamam, alalım. Aç burayı da. Gel. Neden korkuyorsun bu kadar? <laughs> Dur, sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Allah Allah.
Tövbe.
Bir dakika baba. Bu merdiveni almamız lazım.
Ya işim içeride olacaktı. Scary Teacher.
Niye kaçacağım, bekle. Bak aldım, gördün mü?
Allah. Ben gideyim mi birazcık?
Bekle.
Eh, eh, eh.
Bak gördün mü? Buradan yukarı çıkacağız. Bak nereye bulduk.
Burası neymiş?
Wow. Burada bir şey bulduk babam. Ne yazıyor burada? Hmm.
Burası neymiş?
Bakalım. Burası kimyager odası. Bak bir şeyler yapıyorlar burada, gördün mü? Ama alınacak bir şey yok. Bu ne? Bunu da çevirdim. Ha.
Bu nedir?
Bu da çevirdik böyle.
Bunu yapacağız demek ki yanlış bir şey yapacağız.
Ee, hiçbir şey yok. Burada ne alacağız şimdi burada?
Hatırladın mı White? Alacaktık. E bak bak bunu, bunu, bunu. Evet evet bunu.
E hani alınmıyor.
Ya Allah Allah.
Başka yerden başka.
E, bir şey yok.
Ne?
E, buradaydı, buradaydı.
Heh. Bunu aldık. Sonra bu bu bu.
Hatırlamıyorum.
Bir dakika. Hmm.
Hmm.
Burada burada burada.
Ay, yanlış yapma. İnşallah demez bize.
Na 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 demesin değil mi?
İnşallah. İnşallah demez bize.
Tamam neyse bunu aldık. Bilmiyorum burada başka bir şey var mı yapılacak. Bakacağız şimdi oyuna. Nerede bu Missus T? Bu da bu ne?
Ee, bu dökülüyormuş, bu dökülüyormuş.
Şunu da mı alacağız acaba?
Ee, ne olacağız mı?
Bu ne?
Bu, bu bitti. İnme aşağı keşke.
Neden? Kırdım çiçeğini.
Yanlış mı bir şey yapacaktık biz?
Şimdi buradan bilmiyorum başka ne toplayacağız. Gözlük var ya. O gözlüğü de almak lazım.
Neden?
E gözlük nerede? Bak burada bir şeyler var bak. Bak bu su kettle var mıydı burada daha önce?
Hı hı.
Bu sanki yoktu ortalıkta, yeni gelmiş. Var mıydı? Heh, burada bak. Bir şey bulduk.
Limon da alalım.
Aa, bizi geliyor. Gördü bizi. Bizi gördü.
Limon da lazım, limon da.
Bak bizi gördü. Acaba bunu aldık şimdi. Bunu aldık.
Bu nedir? Bu nedir baba?
İşte bilmiyorum, bakacağız.
Ne yazıyor?
bir, iki, üç, dört diyor. Burada ne diyor? bir, iki, üç diyor.
Ya. Neden böyle kaynıyorlar?
İşte bunlar kimya şeyleri, böyle fokur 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 kaynıyorlar. Sonra birbirlerine karıştırıyorsun bunları.
Evet, ne yazıyor?
Ne yazıyor? Food color yazıyor.
Food color.
Yemek renklendirici gibi bir şey yani. Bakalım bunu bir şeye karıştıracağız mı burada?
Food.
Onu bulamadık. Daha bence gözlüğü bulmamız lazım. Bak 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 burada dolaşıyor.
Bizi bulamıyor.
Gördün mü?
Evet, bizi bulamıyor. Bak, biz yürüdük burada, düştük aşağı.
Sen gözlüğü görebildin mi gözlüğü?
E, e, koltuktaydı aşağıda. Gördüm.
Ben göremedim.
Hadi ben gidiyorum.
Bir dakika o zaman. Hadi. <laughs> Ha bak burada bir şey var. Gördün mü?
Hı hı. Limondan aldım.
Bu bir şeylere koyuyorsun bunları.
Evet, limondan aldım.
Limon. Hmm, nerede limon gördün sen?
Mutfaktaydı, hatırladın mı?
Tamam hadi gidelim bakalım.
Bu...
Burada burada bir şey var mı? Burayı aç.
Ah. Ah. Poppy.
Tamam burada bekle. Yürü bakalım.
Bakın.
Bence buralarda bir şeyler olabilir mi?
Eski oyuncak varmış. Evet, bu nedir?
Bir dakika dur dur.
Bu ne?
Hangisi?
Bu.
İşte o seni geliyor diyor. Scary Teacher, Missus T diyor seni seni yakalayacak diyor. Bak nerede o şimdi? Yakında mı? Buralarda mı?
Kesin inşallah yakalamaz.
Hmm.
Hadi git içeriye, yakalayacak.
Göremiyorum ki nerede.
Burada bak. Gidiyor gidiyor. Çocuğum.
Nerede gidiyor? Bak geldi.
Çocuğum ya. O tarafa baksana. Allah Allah. Oraya git, yakalamaz sana. Çocuğum.
<laughs> Geliyor geliyor, kaçmamız lazım.
Ben kaçayım biraz da.
Tamam.
Allah.
Bir dakika bekle.
Yavrum beklesene, bir yakalanacağız. Sakin ol. Bizi yakalatacaksın. Arkamızda diyorum sana.
Çabuk ya. Ağzım sulanacak, yakalayacak bizi. Yoksa burada bana alacak Scary Teacher.
Ne alacak?
Scary Teacher evini alacak. He? Biz koşturuyoruz kamerada. Çabuk! Allah Allah! Çocuğum Allah Allah! Çocuğum benim. Dursana Scary Teacher çocuğum.
Hani limon? Limon yok ki burada. Sen dedin limon var. Hani limon?
Peşinde babacığım. Allah Allah.
Ha, olsun, bir şey olmaz.
Ya, yakalanacağız. Sizin yüzünden yakalanacağız. Sonra.
Ha dedin sen koltuğun orada. Nerede koltuk?
Heh.
Hani gözlük yok.
Ya bak.
Ha anladım. Bir dakika.
Altın, altında.
Evet, hatırladım şimdi. Bizi hala koşturuyor ya.
Allah Allah. Biraz da ben de koşturayım yani. Ya.
Anladım şimdi ben. Hadi git sen bakalım. Bu mutfağın oradan gireceğiz. Altta gözlük var. Onu almamız lazım.
Doğru.
Gir buradan.
Doğru söylüyorsun.
Bir dakika, orada bir şey var mı burada? Şurada. Hı. Şimdi şurada burada bu bunu heh, E'ye bas.
Gözlük. Ne, ne, ne?
Bak kaldıracak. Bak burada.
Ne, ne?
Tamam, gözlüğü taktık şu an.
Neden gözlüğü taktık?
Bak gözlük böyle oldu, gördün mü?
Neden gözlük taktık?
Anladım.
Neden gözlük taktık baba?
İşte o kimya şeylerini kullanacağız ya, bize bir zararı olmasın diye.
Aldım.
Anladın mı?
Evet.
Bir dakika bakalım.
Gözümüze gelmesin mi? Öleceğiz mi diye.
Tabii gözümüze zarar vermesin diye. Bir dakika bakalım. Şuradan.
Kova.
Şurada bekleyelim bir dakika şimdi. Bu havuza bunları koyacağız. Evet, buradan atlayalım. Nerede dolaşıyor bu?
Emin yine kafam şişiyor be.
Bir dakika babam. Buradan yukarı çıkmamız lazım hemen. Gelmeden.
Üst taraflarda bakmamız gereken bir yerler var.
Evet.
Bak işte gördün mü? Bak burada bir şey kaçırmışık. Bak bunu almak lazımmış.
Termos.
Evet, bunu unutmuşuk. Sonra
Kaynadı, kaynayacak su sonra koyacağız. Sıcak ver bize. Al. He! Anladım, göremedik, hatırladım.
hatırladım ben de. Nerede şimdi Scary Teacher?
Dışarıda. Mutlaka yapmak lazım bunu.
Bir bakayım, uzakta mı yakında mı? Hmm, tamam.
Hadi ben yapayım biraz.
Bir dakika babam. Bekle. Nerede olduğunu bilmiyoruz şimdi. Bir dakika.
Burada. Burada.
Var yakında mı değil mi?
Yakında değil kesin, inşallah yakalamaz bizi.
Tamam, bir dakika dur.
Ee, yapacağız.
Bir dakika.
Ne dökeyim?
At. Ondan sonra bir dakika.
Ben.
At. Aa, na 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 na.
Ya benim yüzümden.
Yanlış oldu.
Gördüm, attık mı?
Demek ki sıralamayı yanlış yaptık. Bir şey yanlış yaptık. Tamam olsun, düzelteceğiz. Şimdi baştan başlayacağız artık.
Yazıyor.
Hadi bakalım başlıyoruz. Bismillah.
Bu belalı çocukmuş ya.
<laughs> Bak şimdi nasıl kazanacağız beraber. Demin hata yaptık, patladık. Bom dedik vallahi.
Evet. Buradan aşağı inmek istiyorum.
Şimdi bak seninle beraber nasıl kazanacağız, izle.
Evet. Şimdi ben Scary Teacher taklidini yapacağım.
Hı. Tamam bekle biraz sonra. Şimdi bu kapıları açalım. İlk önce merdiveni bakalım nasıl alacağız.
Merdiveni.
Allah düştük.
Çabuk.
Ama bir dakika, merdiveni alacağız. Ama yukarıya geldi Scary Teacher. Hı. Hmm.
Yaz.
Ne, nerede?
Evet.
Kaçalım. Geliyor.
Elim patladı be.
<laughs> Bak bizi kontrole geliyor bir de. Bak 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 bak.
Evet. Neden böyle diyor?
İşte çık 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 yapıyor ya, diyor sana yaklaşıyor diyor. Yani kaç diyor bize. Uyarıyor bizi.
Scary Teacher mi?
Hı hı, bize diyor yaklaşıyor diyor.
Emin ama kafam şişti bundan.
Ama bu bir oyun. Bak bunu da alalım. Gördün mü? Ne yapıyor? Aşağı mı iniyor şimdi?
Şapşal baba, şapşal baba.
Evet, bak aşağı iniyordu.
Ne? Çabuk, çabuk, çabuk. Ay!
Korkma, korkma. Sakin ol, sakin ol.
Çocuğum benim Allah'ım.
Bunu alacağız. Bunu yapacağız. Tamam.
Neden yanlış dedik?
Bak şimdi bizi arıyor. Gördün mü? Buraya doğru gidelim, cama doğru.
Neden böyle yapmış Scary Teacher tabloyu ya?
Bak buraya çizmişler yani hangisi ne yapacaksın. Burada yazıyor bak bir, iki, üç sıralama yazıyor, gördün mü?
Emin neden böyle yapmış?
Diyor ilk önce diyor bak burada diyor ilk önce diyor suyu koy diyor. Sonra diyor sabunu koy diyor. Sonra diyor hidrojenini koy diyor. Sonra diyor en son diyor food diyor. Renklendiriciyi koy diyor. Burada yazmış nereye koyacağını, anladın mı? Burada da demiş ki ortadaki ortadaki kovaya koy demiş. İşaretlemişler. Hadi gidelim.
Neden böyle yazıyor bilmiyorum. Anlamadım. Ümit anlamadım ben.
Tamam, bunu yaptık. Şimdi anlayacaksın. Bunu yaptık.
Kaynanın suyu koyuyoruz.
Kaynamış suyu koyalım.
Neden sıcak?
Harika.
Emin neden sıcak verdi bize?
İşte demek ki böyle oluyormuş. Bak bunu yaptık. Bunu da aldık.
Hı?
Ondan sonra bunu da aldık. Hadi bakalım. Şimdi ben sana vereceğim. Tek tek sen basacaksın, tamam mı?
Hayır.
İstemiyorsun. Patlamak istemiyorsun mu?
Hı.
Tamam. Bak şimdi ilk bunu vereceğiz. Bir. Sonra bunu vereceğiz. İki. Sonra bu. Üç. En son bu.
Kaç artık.
Dört. Ne diyor? Koş diyor. Bak. Allah yakalıyor bizi.
Ay.
Koşturuyor. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak Missus T? Çok merak ediyorum.
Francis girince bakacak.
Francis'e tokat mı atacak yoksa?
Bak vallahi hala koşturuyor bizi.
Çabuk.
Koş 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 koş.
Kazandık.
Kazandık. Güle güle Missus T.
Yumurta atacak bize.
Hala geliyor. Sen nereye geliyorsun bize? Nereye geliyorsun?
E ben biz bu.
<laughs>
Biz buyuz.
Hala bizi arıyor. Koş koş koş. Değil mi babam?
Babacım ya git dedim. Francis gitsene o tarafa.
Git o tarafa, o tarafa, o tarafa git.
Çocuğum benim Allah Allah. Allah'ım benim ya. Benim çocuğum. Allah yaratmışlar diye böyle yapıyor. De. Allah Allah bu niye çocuğum ya?
Dur bakalım gidiyor.
Böyle yapıyor. Böyle yapıyor gibi benziyor.
Evet.
Neyse ki kazandık.
Bakalım nereye gidecek? Dur bakalım. Acaba bir şey eksik mi yaptık ya?
Eksik yapmadık. Ne diyor?
Ne diyor? Kaç diyor. Koş diyor. Dur bakalım gitsin mi Missus T belli olacak. O tarafa gidiyor. Bak gidiyor. Böyle gidiyor. Yaşlı teyze gibi bak. Böyle gidiyor.
Ya benim yaşlı teyzem değil ki Allah Allah.
Değil mi?
Çocuğum benim Allah Allah. Hadi yukarıya git çocuğum, ekmeğimi ver. Allah Allah, Allah yaratmışlar bize Allah Allah. Çocuğum benim gitsene. Allah Allah. Buraya git, bir şeyler yap burada.
Dur bakalım ne olacak? Belki de biz eksik bir şey yaptık ama. Bilmiyoruz bakalım. Bak göreceğiz şimdi. Gitsin bir. Gidince belli olacak.
Ya ne zaman alacak?
Bak gidiyor.
Ay.
Yavaş yavaş böyle bir.
İyi mi? Yaşlı teyze gibi.
Yaşlı teyze gibi.
Böyle ay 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 ağrıyor burası diyor.
Dur bakalım ne olacak ya. Ben de merak ettim şu an.
Ben de.
Hala gidiyor bak gidiyor şimdi o tarafa doğru.
Emin ne diyor mu?
Ha?
Biz yaptık.
Bak bak şimdi. <laughs> Bak bak bak.
Fransız geldi.
<laughs> Arkana bak diyor, arkana bak diyor. Bak bak bak.
Neden neden arkadaşlar?
Bak patlıyor, patladı. <laughs> Gördün mü? Biz kazandık.
Bu ne?
Bu yeni bölüm. İşte diyor ki yeni bölüm var diyor.
Ne?
Şimdi bu bölümü bitirdik biz.
Evet.
Çocuklar bu bölümü bitirdik.
Bakmak istiyorum.
Yarın oynayacağız onu. Bugün oynayamayız. Bugün yorulduk. Çünkü bu, gerçekten bu bölüm zormuş çocuklar. Ama Nisa'la beraber kazandık, hallettik.
Hadi.
Çocuklar abone olun de. Bay bay de.
<laughs> Beni unutmayın.
Kanalı beni unutmayın, kanalıma abone olun de.
Kanalımı unutmayın ve unutmayın.
Kanalıma abone olun, beni unutmayın de.
My God!
<laughs> Bay bay çocuklar.